Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz gibi Nakolet Baby ipim var. üç numaralı şiş ile model anlatımını yapmayı düşünüyorum. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz şeklinde ikinin katlarını ayarlayarak örgüye başlayabilirsiniz. Ben yirmi ilmeğimi şişime attım ve örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Aynı lastik başlangıcı yapar gibi ilk sırayı ön taraftan bu şekilde örerek başlıyoruz. Bu arada modelin arka tarafı ön yüzünden daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz hangi tarafını seveceksiniz. Bir düz bir ters şeklinde başlayarak aynı lastik başlangıcı gibi ilk sıramızı ön yüzden ördük. Şimdi örgünün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini alıyorum. Önde düz ilmeğim var bakın. İki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Tekrar aynı şekilde iki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Sıra boyunca ilmeklerim ikişerli olarak ters örerek kesiyorum. Bu sırada ilmek sayısı yarıya düşecek. Örgümün tekrar ön tarafına geçtim. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bu sırada önce ilmeğimizi düz örüyoruz. Sonra eksilen ilmeğin yerine bir tane artırıyoruz. Bir önceki sırada yarıya düşmüştü ilmek sayımız. Bu sırada tekrar eski haline getiriyoruz.
Son düz ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir tane ilmek artırıyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi tekrar örgümün arka tarafına geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Dolayarak artırdığım ilmeğime gelince bu ilmeğimi düz örüyorum. İpim arkada iken yanındaki ilmeği örmeden atlatıyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım. Dolayarak artırmış olduğum ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmekleri örmeden atlatıyorum. Pardon, bunu örmeden atlatmamız gerekiyordu. Sonrasında kenar ilmeği ile sırayı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman burada ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu arada ördek, öndeki ipimizi gördüğümüz zaman, yani örmeden atlattığımız ilmeğimize gelince bunu düz örüyoruz. Yanındaki ilmeği ters olarak örüyoruz. Şu anda ön yüzdeyim. Aynı lastik başlangıcı yapar gibi bir ters bir düz olarak ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmek örerek başlıyorum. Arkasından ters ilmek ile devam ediyorum. Şimdi tekrar örgümü çevirdiğim zaman kenar ilmeğini aldım. Bu defa ilmeklerimi ikişerli olarak ters kesiyorum. Hiç ara vermiyorum. Yalnız bu kesim ilmeklerin önünde bakın düz ilmeğim var. Düz ilmeklerimi arkasındaki ilmekle birlikte ters örerek kesiyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım.
Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bu şekilde bakın, önce ilmeğimi düz örüyorum. Sonra artırıyorum. Ve kestiğim ilmeklerin yerine yenisini artırmış oluyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi aldım. İlk dolayarak artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arkadayken yanındaki ilmeği örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bundan sonra aynı ilk başlangıçtaki işlemleri yaparak tekrarlıyoruz. Modelim ilerledi. Bu küçük parçayı da dört numaralı şiş ile ördüm. Ajurlu bir örnek olduğu için baharlık, yazlık örgülere rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Burası örneğimin ön yüzü. Demiştim ben arka tarafını daha çok beğendim diye. Burası da örgümün arka tarafı. Hangi tarafını beğendiyseniz o tarafını kullanabilirsiniz. Boyunluk, etol, şal gibi örgüleri de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yazlık bayan bluzları, hırkaları, yelekleri yapabilirsiniz. Burası örneğimin normalde arka tarafı. Burası da ön tarafı. Dilerseniz küçük bir parçada başlayarak hangi tarafını daha çok beğendiğinize karar verebilirsiniz. Sonrasında istediğiniz şekilde her örgüyü uygulayabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.